Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Kendinizi sık sık yorgun, bitkin veya enerjisiz mi hissediyorsunuz? Geceleri bacaklarınıza aniden giren o keskin kramplarla uyanıyor musunuz? Belki de gün içinde sebepsiz bir anksiyete, kalp çarpıntısı veya odaklanma güçlüğü yaşıyorsunuz. Bu belirtilerin arkasında modern tıbbın sessiz salgın olarak adlandırdığı, toplumun çok büyük bir kesimini etkileyen ama genellikle gözden kaçan bir eksiklik yatıyor olabilir. Magnezyum eksikliği. Bugün vücudumuzdaki yüzlerce biyokimyasal reaksiyonun orkestra şefi olan bu hayati mineralin gizemli dünyasına dalacağız. Magnezyum nedir? Eksikliğinde vücudumuzda neler olur? Hangi besinlerde bulunur? Ve en önemlisi, eczaneye gittiğinizde karşınıza çıkan onlarca farklı magnezyum takviyesinden hangisi ne işe yarar? Bu videonun sonunda vücudunuzun bu gizli patronuyla nasıl daha iyi çalışacağınızı öğrenmiş olacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Magnezyum vücudunuzun İsviçre çakısı olarak düşünebilirsiniz. Tek bir mineral ama onlarca farklı fonksiyonu var. Bilimsel olarak konuşmak gerekirse magnezyum vücudumuzdaki 300'den fazla enzimatik reaksiyonda kilit rol oynayan bir kofaktördür. Peki bu ne anlama geliyor? Şöyle düşünün. Vücudunuz dev bir fabrika ve bu fabrikada enerji üretimi, kasların kasılıp gevşemesi, sinir sinyallerinin iletilmesi, kan şekerinin dengelenmesi, tansiyonun düzenlenmesi, hatta DNA'mızın sentezlenmesi gibi binlerce işlem yapılıyor. İşte magnezyum bu işlemlerin her birini denetleyen, başlatan ve düzenleyen genel müdürdür. O olmadan enerji santrallerimiz ATP yani enerji üretemez. Kaslarımız gevşeyemez, sinirlerimiz sakinleşemez. Kısacası magnezyum olmadan fabrikanın ışıkları yanmaz, makineler çalışmaz. Peki bu kadar önemli bir mineral neden bu kadar çok insanda eksik? Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, modern tarım yöntemleri topraklardaki mineral oranını ciddi şekilde azalttı. Yani dedemizin yediği ıspanaktaki magnezyum ile bizim yediğimizdeki bir değil. İkincisi, işlenmiş ve paketli gıdalara dayalı beslenme düzenimiz magnezyum alımını düşürdü. Bunun üzerine bir de kronik stresi ekleyin. Stres altındayken vücudumuz adeta magnezyum yakar. Bazı ilaçlar, sindirim sistemi sorunları ve aşırı alkol tüketimi de bu eksikliği tetikleyebilir. Eksikliğinde ortaya çıkan belirtiler ise genellikle başka sorunlarla karıştırılır. Kaslarda kramplar, seyirmeler, kas güçsüzlüğü ve fibromiyalji benzeri ağrılar. Sinir sisteminde anksiyete, sinirlilik, uykuya dalma güçlüğü, migren atakları ve depresif ruh hali.
Kalp ve damar sisteminde kalp ritim bozuklukları, çarpıntı, yüksek tansiyon, metabolizmada kronik yorgunluk, bitkinlik ve insülin direncine yatkınlık görülebilir. Eğer bu belirtilerden birkaçı size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Gelelim en kritik bölüme. Eczaneye veya bir takviye mağazasına gittiğinizde raflarda magnezyum sitrat, malat, glisinat, oksit gibi bir sürü farklı isim görürsünüz. Bu kafa karıştırıcı olabilir. Buradaki sır şudur. Saf magnezyum tek başına satılmaz. Vücut tarafından emilebilmesi için başka bir moleküle, genellikle bir tuza veya amino aside bağlanır. İşte bu bağlandığı molekül magnezyumun vücutta nereye gideceğini, ne kadar iyi emileceğini ve ne işe yarayacağını belirler. Gelin en popüler formları ve kullanım amaçlarını tek tek inceleyelim. Magnezyum sitrat, sitrik asite bağlı magnezyumdur. Biyoyararlanımı yani vücut tarafından emilimi oldukça iyidir. En bilinen özelliği bağırsaklara su çekerek laksatif yani dışkı yumuşatıcı bir etki göstermesidir. Bu nedenle kabızlık sorunu yaşayanlar için mükemmel bir seçenektir. Aynı zamanda genel magnezyum seviyelerini desteklemek için de kullanılır. Yüksek dozlarda ishale neden olabilir. Magnezyum malat. Elma gibi meyvelerde bulunan malik asite bağlıdır. Malik asit hücrelerimizin enerji üretim döngüsünde yani Krebs döngüsünde kilit bir rol oynar. Bu nedenle magnezyum malat kronik yorgunluk, bitkinlik ve özellikle fibromiyalji gibi kas ağrısı sendromları yaşayanlar için enerji veren bir magnezyum olarak bilinir. Genellikle sabah alınması tavsiye edilir. Magnezyum glisinat. Sakinleştirici bir amino asit olan glisine bağlıdır. Bu rahatlatan magnezyumdur. Glisin beyinde sakinleştirici bir nörotransmitter olarak görev yapar. Bu kombinasyon anksiyete, stres, uyku sorunları ve gece krampları için en önemli etkili formlardan biridir. Emilimi çok yüksektir ve bağırsaklar üzerinde laksatif etkisi neredeyse yoktur. Bu yüzden en çok tercih edilen formlardan biridir. Akşam yatmadan önce alınması önerilir. Magnezyum taurat. Bir diğer amino asit olan taurine bağlıdır. Hem magnezyum hem de taurin kalp damar sağlığı üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Bu form özellikle kalp sağlığını desteklemek, kan basıncını dengelemek ve kalp ritmini düzenlemek isteyenler için idealdir. Sakinleştirici etkisi de vardır. Magnezyum L-treonat nispeten yeni ve özel bir formdur. Bu beyin magnezyumudur. Kan-beyin bariyerini etkili bir şekilde geçebildiği gösterilen tek magnezyum formudur. Bu özelliği sayesinde bilişsel fonksiyonları, hafızayı, öğrenmeyi desteklemek ve beyin yorgunluğu gibi durumları iyileştirmek için kullanılır. Peki ya magnezyum oksit? Raflarda en sık göreceğiniz en ucuz formdur. Ancak emilimi çok düşüktür. Yaklaşık %4 oranında emilir. Vücut tarafından emilmeyen kısmı bağırsakta kaldığı için genellikle sadece güçlü bir laksatif olarak işe yarar. Vücudunuzun magnezyum depolarını doldurmak için en verimsiz seçenektir.
Peki hangisini seçeceksiniz? Kabızlığınız varsa sitrat, yorgunluk ve kas ağrılarınız varsa malat, uyku, stres ve anksiyete sorunlarınız varsa glisinat, kalp sağlığınız önceliğinizse taurat, beyin ve hafıza desteği istiyorsanız L-treonat. Unutmayın, birden fazla forma ihtiyacınız olabilir. Bu durumda farklı formları birleştiren kompleks magnezyum ürünlerini de düşünebilirsiniz. Dozaj konusunda ise günlük önerilen temel doz genellikle 200-400 mg arasındadır. Ancak ihtiyaç kişiden kişiye değişir. Herhangi bir takviyeye başlamadan önce mutlaka hekiminize danışmanız gerektiğini unutmayın. Sonuç olarak magnezyum basit bir mineralden çok daha fazlasıdır. Vücudumuzun sağlıklı bir şekilde işlemesi için gereken temel bir anahtardır. Eksikliğinin belirtilerini tanımak ve doğru magnezyum formunu seçerek bu eksikliği yerine koymak genel sağlık kalitenizde devrim yaratabilir. Umarım bu kapsamlı magnezyum rehberi aklınızdaki soruları yanıtlamıştır. Bu videoyu çevresinde yorgunluktan, uykusuzluktan veya kramplardan şikayet eden sevdiklerinizle paylaşarak onlara da yardımcı olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar bölümüne magnezyum ile ilgili kendi deneyimlerinizi veya sorularınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.